Bittik, vallahi bittik. Ankara'dan müfredat canavarı mazlum yola çıkmış. Adam girdiği okulun koridorunda yürürken toz görse okulu direkt mühürleyip otoparka çeviriyor. Bizim okulun başarısı zaten yerlerde. Adam gelip tabelayı indirecek, bizi de kapıya güvenlik diye dikecek.
Selamünaleyküm müdürüm, hayırdır? Yine ne bu telaş? Odanın nem oranı yüzde yüze çıkmış. İçeride tropikal iklim oluşturmuşsunuz.
Cevdet, Cevdet dalga geçme. Giyotin mazlum geliyor diyorum. Adamın teftişinden sağ çıkan okulun binasına plaket takıyorlar. Senin o on C ne alemde? En son toplama işlemini parmakları yetmediği için ayak parmaklarını kullanıyorlardı. Ne yaptın onları?
Müsterih olun müdürüm. Ben on C'ye stratejik suskunluk eğitimi verdim. Müfettiş içeri girince kimse konuşmayacak. Herkes eline birer kitap alıp derin düşüncelere dalmış gibi yapacak. Müfettiş soru sorarsa da hocam biz şu an bilgiye hemdal oluyoruz. Konsantrasyonumuzu bozmayın diyecekler.
Ne? Stratejik suskunluk mu? Oğlum adam müfettiş, kütüphane görevlisi değil. İki kere iki kaç diye sorduğunda çocuk derin düşünceye dalarsa adam bizi toplu bitkisel hayattan disipline sevk eder.
Hocam en azından yanlış cevap vermelerinden iyidir. Ayrıca sınıfın en zayıf beş öğrencisini okul temsilciliği toplantısı var diye kütüphaneye kilitledim. Sınıfta sadece yüzü nurlu, akıllı duranlar kaldı. Müfettiş bakınca vay be, Finlandiya eğitim sistemi buraya gelmiş diyecek.
Finlandiya mı? Ulan Cevdet, adam çocukların adını sorarsa biz Finlandalıyız, Türkçemiz yetmiyor mu diyecekler. Bak Cevdet, eğer Mazlum Bey o odadan sinirli çıkarsa seni kütüphaneye kilitlediğim beş öğrenciye etüt öğretmeni yaparım. Ömrün iki kere iki anlatmakla geçer. Çabuk git çocukların eline düzgün birer kitap ver. Ters tutmasınlar bari.
Merak etmeyin müdürüm. Kitapları özellikle kalın seçtim ki ağırlıktan kafalarını kaldırmasınlar. Müfettiş de maşallah ne kadar derin okuyorlar desin.
Cevdet, asıl bombayı unuttuk. Muhittin nerede? Bak okulun her eksiğini bir şekilde kılıfına uydururuz ama o çocukla müfettişin aynı koridorda yürümesi bile milli eğitim tarihinin en büyük kazası olur. İnşallah bir şekilde denk gelmezler. Eğer Mazlum Bey ile Muhittin karşı karşıya gelirse biz şimdiden haritadan kendimize yer beğenelim. Çünkü bu teftişten sonra bizi bu okula değil öğretmen, bodrum katına arşiv faresi bile yapmazlar.
Hasan, etrafı kolla. Hedef her an binaya giriş yapabilir. Muhittin, alt tarafı bir müfettiş geliyor oğlum. Ne bu Kurtlar Vadisi havaları? Hadi yemeğini ye, buz gibi olacak şimdi. Saf olma Hasan. Sen hala bu adamın sadece okulun boyasına, badanasına bakmaya geldiğini mi sanıyorsun? Bu adam müfettiş kılığına girmiş bir ajan. Aynen ya, James Bond emekli oldu, milli eğitime atandı ve de bizim okula geliyor değil mi? <laughs> Ne ajanı Muhittin? Adamın elinde evrak çantası, cebinde tükenmez kalem var ya. Büyük oyunu göremiyorsun Hasan. Benim üstün zekalı olduğumu kesin öğrendiler. Benim gibi bir D H'yı kendi saflarına çekmek veya potansiyelimi ölçmek için bu ajanı gönderdiler. Beni alıp gizli Yer altı laboratuvarlarında denek yapacaklar. Beynimi pillerle çalıştıracaklar. Bak Muhittin, seni çok seviyorum ama senin o beynini çalıştırmak için koca nükleer santrali komple senin kafatasına bağlasak yine de bir kıvılcım çaktıramayız kanka. O devrelerde kaçak bile yok. Sistem komple kapalı. Çok dikkatli olmam lazım. Kendimi açığa çıkartmamalıyım. Sınıfa girdiğinde zekamı belli edecek en ufak bir hareket yapmayacağım. Dehamı perdelemem, sıradan bir fani gibi davranmam lazım. Vallahi Muhittin, zekanı belli etmemek için öyle ekstra bir gizlilik protokolüne, özel bir çabaya falan gerek yok kanka. Sen sadece doğal davran yeter. Sen olduğun gibi görün. Ajan değil, NASA gelse senin zekanla ilgili hiçbir ipucu bulamaz. İçleri rahat bir şekilde giderler. Sen hala dalganı geç. Sen büyük oyunu görmüyorsun. Olaylar çok derin. Ben şimdi gidip en arka sıraya saklanacağım. Eğer bana soru sormaya kalkarsa bilerek iki kere iki beş falan diyeceğim ki peşimi bıraksınlar. Dehamı korumak için gerekirse cehaleti silah olarak kullanacağım. Kolay gelsin hocam, iyi dersler dilerim. Hoş geldiniz mü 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 müfettiş bey. Biz de tam gemilerin karadan yürütme dehasını konuşuyorduk. Buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Devam edin Cevdet Bey. Ben sadece eğitimin nabzını tutmaya geldim. Bakalım nabız ne kadar ritmik atıyor. Tabii efendim. Evet çocuklar, ne diyorduk? Fatih Sultan Mehmet Han gemileri karadan yürüterek Bizans'ı şaşkına çevirmişti. Sen evladım en arka sıradaki, adın ne senin? Be, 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 benim mi hocam? Be, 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 benim adım Hasan. Evladım sen bir dur. Ben şu tek kaşıyla alnına kaçak kat çıkmış, saçlarını inek yalamış gibi melül melül bakan, sanki bu dünyaya yanlışlıkla ışınlanmış gibi duran arkadaşı kastediyorum. Söyle bakalım evladım, ismin ne senin? Sayın müfettişim, ona sormayın. Yani Muhittin bugün biraz şarj modunda. Kendisi okulun yeni başlattığı derin dinlenme ve bilgiyi içselleştirme projesinin pilot öğrencisi olduğu için bugün konuşması kesinlikle yasak. Sadece veri depoluyor. Ne projesi Cevdet Bey? Derin dinlenme mi? Ben burada devletin eğitim seviyesini ölçüyorum. Meditasyon kampını denetlemiyorum. Hocam vallahi billahi çocukta bir arıza yok ama şu an zihni çok yorgun. Devreleri yanmasın şimdi durup dururken. Gelin biz ön sıradaki Necmi'ye geçelim. O çocuk Bizans surlarının yıkılma şiddetini desibel cinsinden hesaplıyor. Sizi çok etkileyeceğine eminim. Cevdet Bey lütfen mücadele etmeyin ve çekilin. Ben özellikle bu sessiz arkadaşın nabzını tutmak istiyorum. Hasan, gördün mü şimdi büyük oyunu? Adamdaki şu ısrara bak. kırk kişiyi geçti, geldi bana direkt kilitlendi. Adamın asıl derdi Fatih Sultan Mehmet falan değil. Resmen benim nöronlarımı saymaya çalışıyor. Beni deşifre etmek için her yolu deniyor. Resmen gel bana zekanı göster diyor. Yalvarıyor şu an. Evet Muhittin, söyle bakalım. Fatih Sultan Mehmet gemileri neden karadan yürüttü? Mantıklı bir sebep söyle bana. Hasan bak, beni stratejik derinlik testinden geçirmeye çalışıyor. Cehalet kalkanını devreye alıyorum. Şey hocam, bence gemilerin canı sıkılmıştı. Hep denizde, hep denizde. Biraz da asfalt görelim, lastik yakalım demiş olabilirler. Ya da deniz o gün çok dalgalıydı. Kaptanların midesi bulanmasın diye karadan kestirme yaptılar. Oha Muhittin, doğal davran dedik, direkt taş devrine bağladın oğlum. Ne diyorsun sen evladım? Gemi bu. Tekerleği mi var da lastik yakacak? Cevdet Bey, Bu çocukta bir algı problemi var. Yok müfettişim, Muhittin aslında çok şeydir, postmodern düşünür. Olaylara ya gemilerin duyguları varsa perspektifinden bakıyor. Hoca ajanın tarafına geçti, beni ele verecek. Hayır hocam, asıl mesele şu. Gemiler aslında yürümedi. Bizanslılar o gün çok fazla şerbet içmişti. Topluca halüsinasyon gördüler. Aslında karadan yürüyen şey gemi süsü verilmiş devasa kaplumbağalardı. Türkler kaplumbağaları eğitti. Üzerine yelken dikti. Kaplumbağa mı? Yelkenli kaplumbağa mı? Evladım sen tarih dersinde misin yoksa bilim kurgu setinde mi? Cevdet Bey, siz bu çocuklara ne öğretiyorsunuz? Müfettişim, Muhittin burada aslında metafor yapıyor. Kaplumbağa derken ordunun sabrını, yelken derken de vizyonunu kastediyor. Çok derin çocuktur. Kazdıkça çıkar. Kazmayın hocam, altından kablo çıkar. Maazallah çarpılırsınız. Hem gemiler karadan yürürken neden navigasyon kullanmadılar? Ben asıl onu merak ediyorum. Kesin o dönem uydularda bir sıkıntı vardı. Bizans sinyal bozucu kullandı. Navigasyon mu? Uydu mu? Ben hayatımda bu kadar yaratıcı bir cehalet görmedim Cevdet Bey. Sizinle öğretmenler odasında çok ciddi bir görüşme yapacağız. Bu sınıfın tarih bilgisi değil, komple gerçeklik algısı kaymış. Gördün mü Hasan? Nasıl da püskürttüm ajanı? Adam zekamın seviyesine yaklaşamadı bile. Beyni yandı gitti. Dehamı kurtardım. Muhittin dehanı değil ama Cevdet Hoca'nın emekliliğini kesin yaktın kanka. Adam artık bu sınıfa girmez. Direkt istifayı basar. Müstahak ona Hasan, müstahak. Görmedin mi az önce ajana nasıl lojistik destek sağlıyordu? Resmen benim zihinsel bariyerimi aşsın diye herife pas verdi. İşaret fişeği yaktı. Adam benim gibi bir dehanın yerini tespit ettirmek için resmen karşı tarafla işbirliği yaptı. İhanetin bedeli ağırdır. Emeklilik onun için bir lütuftur. Ya ne ihaneti oğlum? Adam sadece müfettişle konuşuyordu. Sen hala büyük resme odaklanmıyorsun Hasan. Olay sadece bir tarih sorusu değil. Olay bir beyin avı. Sen burada gemilerin lastik yakmasına takılmışken ben küresel odakların ajanlarıyla tek başıma çarpıştım. Vizyonsuzluğunuzla beni bitirdiniz. Hala hoca iyi adamdı diyorsun. O hoca değil. O bir Truva atıydı. Ama ben o ata binmedim. O atı direkt karadan yürüttüm.